Birlikte olduğunuz ve değerlendirmeleriniz için mutlu günler dilerim. Ve değerli izleyenler, İstanbul'da iki büyük enerji firması düzenlenen bir törenle Türkiye ve yakın coğrafyalardaki enerji depolama pazarında bir işbirliği anlaşması imzaladı.
Bir Türk güneş enerjisi firmasıyla Çin merkezli batarya üreticisi markası enerji depolama pazarına yönelik yeni bir işbirliği anlaşması imzaladı. Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye Cumhuriyetler ve Gürcistan gibi komşu pazarlarda sürdürülebilir ve yenilenebilir enerji çözümleri sunmak üzere stratejik bir ortaklık başlatıldı.
Yenilenebilir enerji sektöründe depolamalı ges veya depolamalı R E S, daha doğrusu depolamalı lisanslar çok önemli bir yer kat edecek. Türkiye'de bildiğim yirmi beş gigawatt civarında bir verilen lisanslar var. Yaklaşık otuz otuz beş milyar dolarlık bir pazardan hitap ediyoruz. Ee, bu derece önemli bir pazarda ciddi bir pay alma gibi bir hedefimiz var.
İşbirliğiyle tüketicilere daha verimli, uzun ömürlü ve çevre dostu enerji depolama çözümleri sunmak amaçlanıyor.